Herkese merhaba arkadaşlar. Esra'nın Yemek Kitabı'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında karnıyarık tarifimi paylaşıyorum. Umarım sıkılmadan keyif alarak izlersiniz arkadaşlar. Videomun sağ alt köşesinde bulunan kutucuğu tıklayıp kanalıma kısa yoldan abone olur, bir sonraki videolarımdan anında haberdar olur ve bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler dilerim. Tarifim için altı adet orta boy patlıcanımı çok iyi bir şekilde yıkadıktan sonra sap kısımlarını çok az bir şekilde düzlemek amaçlı kesiyorum. Eğer patlıcanlarınızın sap kısımları sizin düzgünse kesmenize hiç gerek yok. Her bir patlıcanımın sap kısımlarını düzelttikten sonra bütün patlıcanlarımı şerit olacak bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Hem ön kısmından hem de arka kısmından şerit olacak şekilde kabuğunu kesiyorum. Dip kısmını kesmiyoruz arkadaşlar. Yani kestikten sonra uç kısmını hiçbir şekilde kesmeyelim. Sadece bir şerit görüntüsü oluşacak şekilde kabuğunu belli bir yere kadar keselim. Her birini kestikten sonra patlıcanımı tabağıma koyuyorum. Düz duran kısmını bıçağımın yardımıyla çok dibe gitmeyecek bir şekilde kesiyorum arkadaşlar düzlemesine. Her birinin iç kısmını kestikten sonra tenceremin içerisine bir miktar su koyuyorum. iki tatlı kaşığı kadar bolca olacak şekilde tuzu döküyorum ve karıştırıyorum. Patlıcanlarımı içerisine koyuyorum. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Acısını alana kadar yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bir süre patlıcanlarımı kapa-, kapalı bir şekilde bekletiyorum. Daha sonra güzelce yıkadıktan sonra içini açıyorum, yıkıyorum. Her tarafını güzelce yıkıyorum. Süzgece koyuyorum ve havlu peçeteyle bütün suyunu güzelce alıyorum arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ocağımın en büyük gözünü kısık ayarda olacak bir şekilde az bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Yağı kızdırdıktan sonra patlıcanlarımı içerisine ekliyorum arkadaşlar. Her tarafını eşit olacak bir şekilde maşa yardımıyla güzelce kızartıyorum. Lütfen, e, patlıcanlarımızda su olmamasına dikkat edelim. Çünkü yağ kızgın olacak ve patlıcanları döndürdüğümüzde su yağa karışırsa patlama riskiyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Bütün patlıcanlarımı kızarttım ve havlu peçete serdiğim tabağımın içerisine patlıcanlarımı tek tek ekliyorum.
Artık patlıcanlarım hazır arkadaşlar. Karnıyarığımızın iç malzemesini hazırlamaya geçebiliriz. Ocağımın en büyük gözünü orta ayarda açıyorum arkadaşlar. Belli bir miktar sıvı yağ döküyorum. İçerisine bir adet soğanı yemeklik bir şekilde doğrayıp yağ kızdıktan sonra ekliyorum. Daha sonra içerisine bir diş sarımsağı çok küçük bir şekilde kestikten sonra ekliyorum. Soğan ve sarımsakların üzerine bir çimdik tuz serpip karıştırıp kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Belli aralıklarla karıştırarak soğan ve sarımsaklarımızı güzelce kavuralım. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde kavruldu. Artık bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası dolu olacak bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Belli aralıklarla karıştırarak iki üç dakika kadar bir süre salçamı, soğanımı güzelce kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Salçalarım kavruldu. Artık üzerine iki yüz elli gram kadar bir kıymayı ekliyorum. Her birini çok iyi bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Ocağımızın ayarı orta ayarda olacaktı. Belli aralıklarla karıştırarak güzelce birbirine tadının karışmasını sağlıyorum. Artık her biri güzelce karıştı. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Suyunu kıymamız salacak ve suyunu çekecek arkadaşlar. Bu aşamada belli aralıklarla mutlaka karıştıralım. Artık kıymamız suyunu saldı ve hafif bir şekilde çekmeye başladı. Tam olarak suyunu çekmedi arkadaşlar. Bu aşamada bir adet domatesimin kabuğunu soyduktan sonra çok küçük olacak bir şekilde kesip üzerine ekliyorum. beş altı adet, beş altı dal, e, maydanozu da çok küçük bir şekilde kıydıktan sonra bunu da üzerine ekliyorum arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde çok güzel bir şekilde karıştıralım. Arkadaşlar bu iç harcı o kadar güzel ki mayalı bir hamur hazırlayıp içerisine poğaçanın, e, poğaça yapıp bunu içerisinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben daha önce denedim. E, ilerleyen zamanlarda da bunun tarifini de vereceğim sizlere zaten. Ama gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Poğaça içerisinde de muhteşem bir lezzet oluyor.
Domates artık karıştırdıktan sonra domates suyunu salıyor arkadaşlar. Bakın suyunu saldı. Şöyle üzerine bu aşamada bir çay kaşığı karabiberi ekleyip karıştırıyorum. Artık iç harcımız hazır arkadaşlar. Rahatça alabileceğim bir kabın içerisine iç harcımı ekliyorum. Bakın hafif bir nemli yapısı var. E, suyunu tamamen çektirmeyin. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Bu iç harcınızdan artarsa mutlaka mayalı bir hamurdan içerisine poğaçayla beraber e, poğaçanın içerisine ekleyip e, deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bunu çokça kez söyledim ama denediğim ve gerçekten çok beğendiğimiz bir lezzetti. Bunun için tavsiye ediyorum. Artık borcamımın içerisine ekledim patlıcanlarımı ve maşa yardımıyla içerisine maşayı kapalıyken koydum. Maşa açıldığında çok rahatça bir şekilde patlıcanlarımın içerisi açıldı arkadaşlar. Dolu dolu olacak bir şekilde yemek kaşığıyla beraber iç harcımı ekliyorum. İçerisine ekledikten sonra bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası ve silme olacak bir şekilde tuz, bir tatlı kaşığı tuzu da sulandırıp patlıcanlarımın yarısına gelecek kadar ekliyorum. Bir adet acı süs biber, bir diş sarımsağı ikiye bölüp içerisine ekliyorum. Fırınımı önceden iki yüz dereceye ayarladım. Üzerine de birer, birer biberden koydum arkadaşlar. Fırınıma sürdüm. otuz beş dakika sonra yemeğim hazır oldu arkadaşlar. on beş dakikadan sonra üzerindeki biberleri ters döndürdüm. Yemeğim artık hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.